Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Mübarek Şaban-ı Şerif ayının artık yavaş yavaş son günlerindeyiz. Son 10 güne girdik mi artık bitiyor yani. Ramazan-ı Şerif geliyor. Bu gece arkadaşlar çok önemli bir gece. Bugün size öyle güzel bir namaz öğreteceğim ki inşallah muazzam bir ibadeti anlatacağım. İnşallah bu namazı kılanlar son nefeste imanını muhafaza edecekler biiznillahü teala. Hocalarımızın üzerine basa basa anlattığı imanı koruma namazı, hıfzı iman derler buna arkadaşlar. Ondan sonra sünnettir bu namazı kılmak. Sünnettir. Bakın mutlaka şu mübarek geceleri boş geçirmeyelim. Abi gece müsaitsen gece, gündüz müsaitsen gündüz kıl. Şaban-ı Şerif ayındayız. Çok büyük füyüzat var. Ameller Şaban ayında Allahu Teala'ya ulaştırılır, arz edilir. Peygamberimiz ne buyurmuştu? Ben de bunun için Şaban ayında çok oruç tutarım. Çünkü ben amellerimin Allahu Teala'ya ben oruçluyken arz edilmesini ümit ederim, isterim, arzu ederim demişti Peygamberimiz. İşte o günlerdeyiz. Bu güzel, kıymetli, faydası çok büyük olan namazı inşallah ihmal etmeyelim. Hıfzı iman namazı dedik. Onu anlatacağım size. Hemen bir videoyu beğenelim. Kanala şöyle bir abone olalım. Ondan sonra ben de size anlatayım. Kardeşler, Büstanul Arifin var biliyorsun. Muazzam bir eserdir. Bu eserin müellifinin senediyle, isnadıyla Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhumaya naklediliyor. Ona dayandırılıyor. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh. Bir rivayettir bu. Bir defasında Hazreti Ömer'in oğlu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedik ki diyor, ya Resulallah bana bir şey öğret. O sayede, o öğrettiğin şey sayesinde, onun vesilesiyle Allahu Teala'ya kavuşuncaya kadar, Rabbime kavuşuncaya kadar Allah benim imanımı korusun. Bana böyle bir şey öğret deyince Peygamberimiz ona dedi ki aleyhissalatü vesselam, imanlarımız mahfuz kalsın. Her gece, her gece, bak bak muazzam bir ibadet. Akşam namazının sünnetinden sonra, akşam namazının sünnetini kıldın. 3 rekat farz, 2 rekat sünnet bitti. Hiç dünya kelamı konuşmadan 2 rekat kıl. 2 rekat namaz. Akşam namazı, bak bu akşam bunu yapın ya. Hocam akşam namazı geçin. Yarın akşam yap. Yarın akşam yap.
Tamam mı? Olur, beni gece yarısı dinlersin bu sohbeti. Gündüz dinlersin falan. Sıkıntı yok. Değerli kardeşlerim, buyurdu ki akşam namazının sünnetinden sonra 2 rekat namaz kıl. Her rekatında, yani birinci ve ikinci her rekatta da 2 rekat zaten. Fatiha, İnna enzelnahu fi leyletil kadr, Zamm-ı sure olarak Kadir suresi. Ondan sonra Kadir suresi bir tane, İhlas suresi 6 tane, Felak Nas birer tane. Oku ve selam ver. Allahu Teala kıyamete varıncaya kadar imanını muhafaza edecek buyurdu. Bir daha söyleyeyim, Peygamberimizin naklini söylüyorum. Akşam namazının sünnetini kıldıktan sonra dünya kelamı konuşmadan 2 rekat namaz kıl. Birinci ve ikinci rekatında aynı hep. İlk rekatta da ikinci rekatta da. Fatiha, Fatiha'dan sonra bir tane Kadir suresi İnna enzelnahu, 6 tane Kul huvallahu ehad, İhlas, bir Felak, bir Nas. Oku. Ha, eğer İnna enzelnahu'yu bilmiyorum ben diyorsan, hocam ama bu namazı da kılmak istiyorum, Kevser suresini oku. İnna a'taynâkel kevser. Bizim hocamız biz talebeyken böyle namazlarda İnna enzelnahu okunması gereken yerlerde bilmeyenler Kevser suresi okusun derdi. Peygamberimiz Aleyhisselam ne buyurdu biliyor musun? Bak bu namazı oku diyor. Bu namazı kıl. Duaları okuyarak. Sonra selam ver, namazı bitir. Allah Celle Celaluhu kıyamete varıncaya kadar imanını koruyacaktır buyurdu. Hıfzı iman dediğimiz bu arkadaşlar. Bunu alışkanlık yapıp her gece kılsan çok güzel. Her gece kılamıyorum ama aralarda kılıyorum hocam diyorsan da tebrik ederim seni. Tebrik ederim seni. Ya. Bir de bakın size bir müjde olsun. Bu da ikram kabul edin kardeşinizden. Cuma günleri arkadaşlar beşer defa okuyan ki beyit söyleyeceğim. İki beyit. Bu iki beyti Allah dostlarından Abdülvehhab bin Ahmed bin Ali el-Hanefi rahmetullahi aleyh nakletti bunu. Bu iki beyti cuma günleri beşer defa okuyan kimseyi Allah-u Teala son nefeste canlarını iman ve İslam üzere kabzedecek buyurdu. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. İki beyittir. Hani hıfzı iman namazıyla konuyla alakalı olduğu için aklıma geldi. Bunu da ikram edeyim sizlere diye söylüyorum. Anladınız mı?
İki beyit. Manasını söyleyeyim hatta daha kolay aklınızda kalsın. Beşer defa söyleyeceksin. Ya Rabbi yüce Firdevs cennetine girmeye layık değilim. Cehennem ateşine karşı da dayanıklı değilim. Bana tevbe etmeyi ihsan eyle. Şüphesiz büyük günahları ancak sen bağışlarsın ya Rabbi. Bu kadar. 5 defa oku bunu ya. Cuma geceleri veya cuma günüdür. Gündüzü de olur. Perşembeyi cumaya bağlayan gece de olur. Bir daha söyleyeyim mi? Ya Rabbi yüce Firdevs cennetine girmeye layık değilim. Cehennem ateşine de dayanıklı değilim ya Rabbi. Bana tevbe etmeyi ihsan eyle. Şüphesiz büyük günahları ancak sen bağışlarsın ya Rabbi. Bu beyittir arkadaşlar. Duadır yani. Hanımefendiler bunu özel hallerde okuyabilir miyiz diye soruyorlar. Okuyabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah. Son nefeste imanı muhafaza etmek o kadar önemli ki Allah dostları hep son nefeslerinde imanlarını muhafaza etmek için, imanı korumak, imanla can vermek için dua etmişler. Çünkü düşünsene bir insan İslam ve iman üzere yaşadı, yaşadı, yaşadı ama son nefeste imanını muhafaza edemedi. Son nefeste imanını koruyamadı. Ne oldu? Sıkıntı işte. Onun için biz hep nasıl dua ederiz? Ya Rabbi bizi son nefese kadar, bak bak bitmedi. Son nefese kadar, son nefeste de dahil imandan, Kur'an'dan, İslam'dan ayırma ya Rabbi. Son nefese kadar iman üzere yaşamayı, son nefesimizi de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Arkadaşlar muazzam bir duadır. Bak bunu hep hocalarımız bize hep böyle dua etmeyi öğretmişlerdi. Allah bizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Müslümanca yaşamayı, Müslümanca imanla can vermeyi ve cennetinde cemalini görmeyi nasip eylesin. Amin. Şöyle yorumlara birer tane amin yazın ya. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.